Konutları bir an önce teslim etmek için 7/24 çalışıyoruz.
Devletimiz hızlı bir şekilde organize olarak önce yer belirledi, ardından da bu yerle ilgili ihale süreçlerini başlattı. Yeşilyurt bölgemizde de İkizce mahallemizde yaklaşık 4,5 milyon metrekarelik bir alanda ve 30 bin konutun uzun vadede yerleşebileceği şekilde bir planlama yapıldı. Ve birinci etapta Malatya genelinde 14.300 civarında konut ihalesi yapılırken Yeşilyurt İkizce bölgesinde sadece 8.799 toplu konut ihale edilerek hızlı bir şekilde inşaatlara başlandı ve şu anda da Kasım ayı sonu itibariyle yaklaşık 2000-2500 civarında konutumuzun vatandaşlarımıza, hak sahiplerine teslim edileceğiyle ilgili süreci biz de gözlemliyoruz. Yakından Yeşilyurt Belediyesi olarak biz de takip ediyoruz. Gidip buradaki çalışmaları inceliyoruz. Aynı zamanda da bizimle ilgili yapılacak olan eksiklikleri de tespit edip kurum olarak da yardımcı oluyoruz, destek veriyoruz. Aynı zamanda da bölgenin altyapısıyla ilgili çalışmaları da ilgili kurumlar başlattı. Hem içme suyu temini hem doğalgazla ilgili altyapının tamamlanması hem de kanalizasyon ve çevre ve ulaşımıyla ilgili Ulaştırma Bakanlığı'nın Karayolları Genel Müdürlüğü ile birlikte çalışmaları da başladı. Allah'ın izniyle Kasım ayı sonu itibariyle en geç Aralık ayında orada yaşam başlayacak ve insanlar, hak sahibi olan hemşerilerimiz bu bölgede yeni evlerine, yeni yuvalarına TOKİ tarafından yapılan, tünel kalıpla yapılan sağlam radye temelli ve tamamen teknik olarak mühendislik hizmeti almış olan binalarına da taşınmış olacaklar. Binalarımızın tamamı 3+1 ve planları birbirine yakın. Gerçekten de bir ailenin rahat bir şekilde yaşamını devam ettirebileceği şekilde mukavemetli konutlar. İnşallah devletimizin de hızlı çalışmasıyla, müteahhitlerin de bu işi sahiplenmesiyle bu süreci de hemşerilerimize kolaylaştırıp kış gelmeden sıcak yuvalarına da taşıtmış olacağız.